Herkese merhabalar. Bu videomuzda içerisinde biraz çemberde uzunluk, biraz trigonometri bulunduran şöyle güzel bir soru çözelim. Şekil 1'de yarıçapı 13 santim olan daire biçimindeki kağıt parçası AB 24 santim olacak şekilde AB boyunca makasla kesilip küçük parça şekil 2'deki gibi TB üzerine yapıştırılmıştır. X'i vermiş bize, bizden kosinüs x ifadesinin değerini istiyor. Şimdi arkadaşlar önce çemberde uzunlukla alakalı bilmemiz gereken yerleri bir hatırlatayım size. Önce neyi bilmeniz lazım? Bir çemberin içerisinde size kiriş verilirse otomatikman hemen merkezden kirişe dikinin. Yani bunun görmeyle, bunun düşünmeyle pek bir alakası yok. Nasıl ikizkenar görünce hemen tepeden aşağıya bir dik geliyoruz. Refleks gibi düşünün. Çemberde de kirişi görürseniz hemen merkezden kirişe dik gelin. %90, %95 sorunun çözümüne size ulaştıracak harekettir bu. Şimdi AB 24 ya dik geldiğimiz zaman ne yapacak? Bunu iki eşit parçaya bölecek. 12, 12. Peki yarıçapı kaç vermiş bize? 13. O zaman OB'yi çizersek yarıçap 13. Ha, burası da ne oldu arkadaşlar? 5. Demek ki AB kirişine dik gelirsem şöyle güzel bir 5, 12, 13 üçgeni oluşacak. O zaman bu bilgiyi yan taraftaki şekilde uygulayalım. Peki başka ne hatırlamamız gerekiyor arkadaşlar çemberde uzunlukla? Onu da hatırlatayım, sonra yan tarafa geçelim. İki tane çember birbirine teğetse merkezleri birleştirdiğiniz vakit merkezleri birleştiren bu doğru parçası daima tam teğet oldukları noktadan geçer. Onun için diğer çemberin merkezini bulmak istiyorsanız o teğet oldukları noktadan geçirin yarıçapı. Bakın tam bizim soruda olduğu gibi. OR'yi çizmiş görüyorsunuz değil mi? O zaman ben bunu şöyle uzatırsam nereden geçecek? Şurada çemberi tamamlarsanız o çemberin merkezinden geçecek. Yani şunu şöyle tamamladığımı farz edin arkadaşlar. İşte bunun merkezi de tahmini şurada bir yerde. Tam ne yapmak zorunda? Merkezleri birleştiren doğru şu teğet olduğu noktadan geçmek zorunda. Dolayısıyla ben bu doğru parçasını uzatırsam merkezde bunun üzerinde bir yerde. Tahmini şurada bir yerde. Peki ne demiştik? AB kirişine dik gelirseniz burayı 12 12 bölersiniz ve şu yarıçapı çizerseniz burada kaç olur demiştik? 5 olur demiştik. Şimdi bakın bizden kosinüs x'i istiyor ya. Ne yapmam gerekiyor? X'i bir dik üçgen içerisine yerleştirmem gerekiyor ki kosinüs x'i bulabileyim. İlk aklıma gelen şey bu. Size bir trigonometrik ifade sorulursa sinüs olur, tanjant olur, hiç fark etmez. Kosinüs, kotanjant olur. Mutlaka onu bir dik üçgen içerisine yerleştirmeye çalışın. İlk hareket bu olsun. Ha bu olmazsa diğer o formüller var ya, toplam farktır, iki kat açı formülleri, onlara uğraşırız. Ama ilk aklımıza gelen şey ne olacak? O sorulan x değerini bir dik üçgen içine yerleştirme. O zaman bu x'i hemen bir dik üçgen içerisine yerleştirmeye çalışayım. Nasıl yapalım? Bakın şunu şöyle uzatır. Bunu da aşağı doğru devam ettirirsem burada bir dik üçgen oluyor. Nereden biliyorum? Hatırlayınız, bir çemberde Teğetle merkezin birleştiği yer kaç dereceydi? 90 derece. Bakınız şu OT merkezle teğetin birleştiği yer değil mi? O zaman burada 90 derece. Ben bunu uzatınca şu yukarıdakine paralel çekmiştim zaten. O zaman burada 90 ise burada 90 oldu mu? İşte o hayal ettiğim dik üçgen artık burada. Uzunlukları yazacağım ve soru bitecek. Burası 5. Karşıda 5. Yarıçap kaçtı arkadaşlar? 13 değil mi? O zaman burası 13. Yarıçap kaçtı? 13. O zaman burası 13. Yarıçap kaçtı? 13. O zaman burası da 13. Ben bu arkadaşı çembere tamamlayınca ne yapmış oldum? Bunun aynısını yapmış oldum. Çünkü AB kirişi bu çemberden elde edilmiş bir kiriş. Dolayısıyla bakın artık şu dik üçgeni görüyorsunuz değil mi? Neydi dik üçgende kosinüs x denilen şey? Açının komşusu bölü hipotenüsü. Bakın hipotenüs zaten çok güzel duruyor karşımda. 13, 13, 26. Peki komşu ne arkadaşlar? Şu x açısı. Bakın şurası karşısı. O zaman bu arkadaşlar mecburen ne oluyor? Komşusu. Aklınızda hep karşı olsun. Çünkü karşı bizim günlük hayatta çok fazla kullandığımız bir şey. Karşısı. Hipotenüs zaten belli. 90'ın karşısı. O zaman geriye kalan üçüncü kenarda haliyle ne oluyor? Komşu. Demek ki komşu da kaçmış arkadaşlar? 13, 5 daha 18. O zaman oranlarsak burayı kosinüs x ifadesinin cevabı 9 bölü 13 gelecektir. Evet, böylece sorumuzu tamamlamış olduk arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.